<laughs> Dişim çok ağrıyor. Selam. Sen doktor musun? Hayır, ben doktor değilim. Şuradaki arkadaş sana yardımcı olabilir. <laughs> Tamam da neden güldün, hiçbir şey anlamadım. Selam, nereden gideceğim acaba? Buradan mı? Tamam. Aa, burası da neresi? Bunlara basılıyor mu? Hayır, sakın basma onlara. Dikkat et. Diş de çıldırdı. Kaç oradan. Ne? Hemen kaçmam lazım buradan. <laughs> Dişim de çok ağrıyor. Zeminin ne? Allah, burada ne yapacağım? Orada düğmeler var. Ona basarsan onlar sana yardım edebilir. Tamam, teşekkür ederim. Ay öyle hemen kaçmam lazım. Nereden hemen gideyim şuradan da bak. Teşekkür ederim. Neden ben şimdi bu cevaplarını hiçbir şey anlamıyorum. Ay bu televizyonda ne oluyor? Çok korkuyorum. Ay şurada. Şöyle. Acaba doktor neden çıldırdı? Ah, sen ne zaman geldin? Ne? Kapının kilidini açmak için bu taraftan git. Tamam, çok teşekkür ederim. Sen çok iyi bir insan. Oo, burada benim şu an uyuyup böyle dişime bakılması lazım. Anahtar bulmam lazımmış. Bakalım. Bu dolaplarda değil. Burada mı? Hayır. O zaman burada bir yerde. Aa, anahtarı buldum, buradaymış. Sarı da çok güzel bir anahtar. Ay yine dişli taraflara geldik. Of ya. Alt tarafı. Oo. Şu diş fırçalarına bak. Oysa ki alt tarafı bir dişime baktıracaktım. Yani. Şuradan geçeyim. Ay, şimdi de bakayım şu ayağımla test edeyim. Ay bu değilmiş. Bu da değilmiş. Bu evet bu. Ay bu da değilmiş. Ay yaşıyorum. Aman Allah'ım. O zaman bir daha bakayım, bu mu? Evet buymuş. Tamam, buradan geçeyim. Şimdi bu mu? Bu mu? Bu? Buymuş. Tamam.
Bu kapılar neden kilitli? Çok korkuyorum. Ay şuradan da değmeden zıplayayım. Sen ne ara geliyorsun? Ben seni niye görmüyorum ya? Buradan yürüyor. Aşağı düşmemeye dikkat et. Tamam, teşekkür ederim. En azından bana yardım ediyor. Bari iyi davranın. Ay düşüyordum. Düşmemeye dikkat et demişti. Bu su mu acaba ya? Yükseliyordur buna. Aa, asansör bineyim. <coughs> Nereye geldim ben ya? Buradan gideyim. Şu pembeler de ne güzel. Bassam ne olur ki? Bir iksire benziyor. Aa, burada düğme varmış. Buna basayım. Kapı açıldı. Buradan da geçeyim. Aa, sen nereye geldin? Düşmemek için çatının üzerinden atla. Aa, tamam. Buradan mı? Buradan. Ay. Demek ki ondan öyle dedi. Çok korkuyorum yardım. Ah, son anda. Ay. Bu çatı da güvenli değil ki. Ay. Bundan da geçeyim. Ah, şöyle. Ay. Ay, ne zaman bitecek bu yol ya? Şuradan. Ay. Öldüm. Ah, yaşıyorum. Yaşıyorum. Ben neyin içindeyim ya böyle? Dişimin bir daha da dişçiye gelmeyeceğim. Adam çıldırmış ya resmen. Bu tuzaklar ne yani? Hastanenin büyüklüğü güzel. Ama bu şeyler bunları nasıl akıl edebilmiş ya? Bir insan neden böyle yapar ki? Adı üstünde zaten delirmiş, ondan yapıyor demek ki. Bir de tipi de orada çok kötü bir doktor. Gözleri de çok korkunç. Çok korkmaya başladım. Neyse. Temiz hava iyi geldi. Kaçayım şuradan da. Ne zaman bitecek ya bu? Ne zaman bitecek bu çile? Sen nereye geliyorsun ya? Havalandırmadan gelen zehirlere dikkat et. Ve doğru havalanmalarından geçmeye dikkat et demiş. Ay dur. Zehirleniyordum.
Şuradan aşağıya aşağıya. Oh be, geçtim. Burada da mı var aynısı? Geçeyim mi? Geçiyorum. Bir daha geçtim. Ay. Ay yaşıyorum. Ay. Ya anlamadım ki ben bunu şimdi. Neden böyle dumanlar çıkıyor? Burada ne yapacağım? Ha, buradan geçebilirim. E buraya atlarsam ne olacak? Kaldım ben burada mı? İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Korkuyorum. Kimse yok mu? Ay, sonunda tırmanabildim ya şuradan. Bak, herhalde bunların içine gireceğim. Ah, buna girebiliyor muyum? Ah, buna da girebiliyorum. Ama bu değil. Bunun içi lağım. Burası galiba. Nereye geldim ben? Ay burası da neresi? Buradan gideceğim. Bu yol çok karışık. İleriye doğru geçeceğim. Ay. Buradan gideceğim. Buradan. Aa, buldum yolu. Oley. Hoppa. Hoppa. Aa, bir tane daha çocuk kaçıyor. Ama kaçamadı. <coughs> Ben bu işte ne de olsa uzmanım. Ne de olsa uzmanım ben. Kaçarım. Herhalde tamir yapılıyor ya. Tavandan da sesler geliyor bakayım. Tavanda da hiçbir delik yok ki. Şuralardan da geçelim. Ya ne zaman bitecek bu? Çok yoruldum. Ah, bu yaşımda da daha 8 yaşımdayım ya. Ne yapayım? Ay yine düştüm. Annem de beni, ay annem diyorum bab, ay halam da beni niye buralara tek başıma yolladıysa.
İşte 8 yaşında daha küçüğüm de böyle yollarsa böyle olur. <gasps> Hayır, geçemem ben buradan. Bu adam da kim? Çıldırmış olan doktor olabilir. Aa! Beni yedi bu adam. Beni yedi. Ay. Ay. Aa. <laughs> Kafam acıdı. Tavuk yemiş, elma yemiş, neler de yemiş bu. Pizza yemiş, pasta, elma, tavuk, bir sürü şey yemiş ya. Bu ne? Iy, kemikleri adamın. Ha? Su da içti herhalde, bu sular sallanıyor burada. Ay düştüm. İğrenç ya. Sürekli boğulduğum için daha çok küçüğüm. Şuradan şuradan geçelim. Ay, ah. Aa, tamam, böyle mi geçeceğim? Hoppa. Güzel geçtim. Ay, bitti mi? Kurtuldum mu? Oley oley, kurtuldum. Özgürlük sonunda. Hemen şuradan disco disco yapalım. Işıklar yansın. Oynayalım. Ay çok güzel ya. Aa, burada gökkuşağı da varmış. Bu ne işe yarıyor? Bilmem ki, neyse. Bu ne? Hop. Oo, çok yüksek. Oo, çok hızlıyım. Hoppa. Ay. Aha. Aa, nereye geldim? Hayır. Yine oraya gelemem. Tamam. Hemen bunlarla çıkmam lazım oraya geri. Evet, çıktım. Evet, sonunda kurtuldum. Özgürlük. Wow. Kuş uçuyor. Oo, kuşlar çok güzel uçuyor.
Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videomu like atıp yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.